Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz ki geçen gün oyuna ücretsiz karakter Mico eklendi ve biz bu Mico'yu canlı yayında aldık. Üstüne maxladık ve kostümünü de Makaron Mico'yu da satın aldık. Bugün ise dükkanlarımıza çok güzel bir kostüm gelmiş. Biliyorsunuz ki bu güncellemede üç tane karakter ve bir sürü kostüm tanıttılar. Ben tanıtılan çoğu kostümü çok beğendim arkadaşlar. Hani Spike'ın kostümü, Colette'in kostümü, Wukong diye bir kostüm var. Bir sürü kostüm vardı ya. Ve ben artık gelecek kostümlerden beğendiklerime video yapmak istiyorum. Bugün dükkanımıza Huysuz Mico gelmiş ve gerçekten çok güzel gözüküyor. Hani Grinch'e benziyor vardı ya. Yılbaşıyla alakalı bir karakter kendisi. Onu Mico'ya uyarlamışlar. Huysuz Mico yapmışlar. Özel efektleri, animasyonları, rozetleri falan filan da var yanında. Kasvetli kış masalları kostümü. Daha önce biliyorsunuz Yeti Sam vardı, Buz Kraliçesi Amber vardı. Bu da çok güzel bir kostüm bu arada. Bunlar zaten bizde var. Tek eksiğimiz Huysuz Mico. Bugün bunu satın alacağız. Ama almadan önce sizlerden bu videoya on bin like bekliyorum. Kostüm serimizin ilk bölümü olsun bu. Ayrıca abone olup bildirimleri açarsanız da çok sevinirim arkadaşlar. iki milyon aboneye çok yakınız. Son sekiz yüz elli bin kişi. Bu yıl bitmeden de bir nokta iki milyon olalım artık ya. Bu arada bugün bir yayına girebilirim. Bak kesin gireceğim demiyorum. Sonra girmeyince Berat neden açmadın falan filan küfür etmeyin bana. Eğer vaktim kalırsa bugün içerisinde bir yayın açmayı düşünüyorum. Mico ile kupa kasarız belki. Çünkü arkadaşlar benim de artık elli bine doğru yol almam gerekiyor. Bir sürü karakter geldi. Kupa kasma yayınları başlayabilir. Abone olun, bildirimleri açın. Bu akşam belki girerim, belki girmem. Ama birkaç gün içerisinde kesin olarak başlayacak, haberiniz olsun. Bu arada yılbaşı hediyelerinden ben dördüncü beşinci günü falan almadım abi. Şu dördüncü beşinci günü de alalım hemen. dördüncü gün hediyesinden bakalım ne veriyor. Dondu yine. Bak bu yılbaşı hediyeleri bir donuyor nedense. Ver abi ne veriyorsan. Ha, Mico'nun spreyi açıldı. Peki beşinci günden ne verecek? Tahmin ediyorum Mico'nun rozeti çıkacak. Bak eminim. Öncekinden sprey verdiyse bundan da bir rozet falan verir diye düşünüyorum abi. Aa, star hediyesi. Okey abi, dondu lan. Basıyorum Ender, Ender, Süper Ender. Harika bir hediye. Ne gelecek acaba? Supercell bu donma sorununu acilen çözmen lazım ya. Özellikle bu yılbaşı hediyeleri kısmında çok fazla kasıyor. O zaman arkadaşlar hazırsak Huysuz Mico'yu alalım. Ha bu arada ucuza taş almak istiyorsanız sponsorumuz Vatan Game'den alabilirsiniz. Açıklamada linki var. Orada taşlar çok daha ucuz. yüzde on iki indirimli ve çok daha fazla taş veriyor size. Açıklama kısmında link var. Vatan Game'e gidin, benim linkimden kaydolun. Oradan ucuz taşlarınızı alın. Şimdi Huysuz Mico'ya yüz kırk dokuz taşı basıyorum ve satın alıyorum bu kostümü. Çok güzel bir kostüm. Dönmesini falan görmek istiyorum şimdi. Dönsün. Aa geliyor. Geliyor. Hadi Huysuz Mico. Gel artık, ekranımdan çıkar mı şu yüklenme şeyi?
Huysuz Mico. Ah süper. Harika. Kasvetli kış masallarının son kostümünü de tamamlamış olduk ve oyuncu simgeleri falan filan da açıldı. Oo, Mico'ya hiper şarj alabiliyoruz. Şu spreyleri falan açmak istiyorsak sprey rozet yüz elli taş, sadece hiper şarjı almak istiyorsak seksen taş vermemiz yeterli. Ama ben şu anlık açmayı düşünmüyorum abi. Hiper şarj mücadelesi var hala. beş günü var. Bunu da yayında halledeceğiz arkadaşlar. Yarın belki hiper şarj mücadelesini yaptığım bir video gelir. Bu arada eğitim kampı bak kimse tamamlamamış kulüp zaferini. Büyük ihtimal yayın bekliyorlar. Yayında yapmayacağız bunu yani, girsin herkes mega kumbarasını tamamlasın. Aynısı Cankan Yaryar için de geçerli. Şimdi şu kostümümüzü seçelim. Huysuz Mico. Hadi bakalım. Büyük ihtimal herkes Mico olacak. Girelim bakalım, görelim. Bakıyoruz. Herkes Mico değil. Bir kişi Pearl almış. O Pearl alan kendine ne kadar güveniyor. Tek huysuz Mico biziz ama. Bakalım şimdi efektlerine falan bakacağız abi. Şöyle bir zıplamasını yapalım. Aa, arkasına kar bırakıyor. Bak bak şöyle zıplayayım. Kar bırakıyor arkada. Okey abi. Bu arada uzun atlama özelliğini çok kişi beğenmemiş. Daha çok diğerini kullanıyorlar. Diğer aksesuarı deneyeceğim birazdan ben de. Şimdi mister Potato burada. Gel bakalım Potato. Aa, kaçmış aşağı. Adam öldürmek çok zor. Özellikle herkes Mico'ysa bayağı zor yani. Minato geliyorum. Ana ey ey ey. Pearl öldü bu arada, gördünüz mü üstte? Gel la. Hayırdır la. Hadi la. Oğlum. Abicim. Tamam kaçtım. Şimdi on dakika sürecek bu maç. Kimse ölmüyor arkadaşlar Mico'yla. Bakar mısın? Bin canla kaçışıyorlar böyle. Hop. Tamam ben öldürebiliyorum en azından. Ben onlar kadar noob değilim. mister Potatoes aşağı iniyor. Aa, bir tane herif var yukarıda. Ona vuracak, ona vuracak. Hadi oğlum. Abi çok saçma, burada beş kişiyiz şu anda. Atlayacağı yeri tahmin ettim ama şeyim yetmedi. Abi o zıplayacak ya. Okey okey, iyi kaçtık ondan. Onu da başka birine yem ettik. Uzun atlamayı açabiliriz. Uzun atlamayı açtım. Ben kaçıyorum abi, hadi eyvallah. Potato sen hala ölmedin mi ya? Adam iki saattir burada takılıyor. Oğlum ne kadar sıkıcı geçiyor şu Mico maçları ya. <laughs> Herkes Mico olunca çok zor arkadaşlar. Allah Allah geliyor. Aman dikkat edelim. Kanka o alır onları kaçar, sen ne yapıyorsun yani? Süperi çok kötü kullandı herif. Son bir tane uzun atlamamız kaldı. Kaçalım abi. yedi yüklü adama da dalmak istemiyorum. Canlarımız aynı ama bak. Ben max'ım ya. Çok etkisi oluyor onun. Zıplamayı hazır tutuyorum abi. Her an biri üstümüze gelebilir. Dikkatli olalım. Dikkat. dört kişiyiz. Herkes burada. yedi yüklüye dalıyoruz. Dalın abi. Dal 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 dal. Başkan git git git. iki yüz seksen iki aldık yedi yüklüyü. Okey. Şimdi süperi atmamamız lazım. Süperi son atan kişi her zaman daha karlı oluyor. Tamam onu al. Alsana kanka onu sen.
Kanka ben seni alırım o zaman yani, yapacak bir şey yok. Ana aa saçmalığa bak. Potato kazanırsa helal olsun gerçekten ya. Saldı mı maçı? Sal salmadı. Yanlış bir zamanlama, yanlış bir zamanlama. Potato'ya güveniyordum, alabilirdi maçı da alamadı ya. Tekrar oynaya basıyorum abi, kostüm güzel. Efektleri falan çok hoş duruyor. Bakalım bakalım, herkes Mico değil bu arada, daha az Mico var. beş kişi farklı karakter almış sanırsam. Güzel abi, böyle maçlarla gelin bana ya. Herkes Mico olmasın, çok sıkıcı oluyor öyle maçlar. Bu şerefsiz son anda zıplayacak bak, altımızda biri bekliyor. O son saniyede gelip zıplayacak üzerimize. Yo, yapmadı öyle bir şey. Niye yapmadı? Buradaki nerede? Dog'a mı gitsek? Dog'a gidebiliriz. Dog selamünaleyküm. Yok, alamıyoruz onu. Şöyle kutuyu alalım abi o zaman. Yapacak bir şey yok. Mico'nun hasarı çok güzel bu arada ya. Cordelius, dikkat edelim Cordelius'u. Efsanevi oldu kendisi bildiğiniz gibi. Hop, uzun atlama. Allah. Kaçalım abi. Kaçalım. Oscar ne yapıyorsun lan? Korktu benden, canımız full, hani yeni gelen kostümü almışız falan. Harbiden korkunç gözüküyoruz. Abi iniyorum aşağı. Cordelius. G G. Abi be- benim yükümü çaldı ya. Şerefsizlere bak, iniyorum aşağı. Hadi oğlum, hadi oğlum. Gigi. Gigi seni öldüreceğim birazdan, bekle. Hoppala, işte bu kadar. Mico oynamayı iyi öğrendim ya. Yavaş yavaş iyileşiyorum Mico'da. Gelin Dog, gel buraya. Doggy Dog. Abi canı on bir bin. Dog'un ne kadar yüksek canı varmış la. Mico'ları bir aradan mı çıkarsak önce? Bilemiyorum şu anda hiç. Hop. Tek vuruşluk canı var. Al onu Dog. Dog al onu. Ben yukarı... Oy! Süperine bak. Çok güzeldi. Bu kaçamaz benden. Allah, tamam. İşte bu. Geri doğacak, geri doğacak. Geri doğacak. Hayır. Abi son son şarjörü boşuna harcadım ya. Kaçabilirdim. Fark etmedim ben Dog'un yeniden doğacağını ya. Bu arada süperi çok güzeldi abi. Bir maç daha yapalım hemen hızlıca. Gerçekten çok hoşuma gitti la. Tamam, süper atmamız lazım. Çok kişi Mico. iki kişi Mico değil sadece. Sıkıntı. Ha bu arada şeyini denemedik ya. Aa, gelen rozeti deneseydik keşke. Bak sprey miydi, rozet miydi? Onu almadık buraya. Alırız bir dahakine. Saleh. Gel bakalım. Hop, ben aldım bunu. Hadi bay bay. Güzel. Dislike mı attın? Gel lan buraya. Ya gelemezsin. İşte bu kadar. E bekleyeceğiz mi böyle? Ben sabaha kadar beklerim kanka. Vallahi beklerim. Ah, aldı ikisini de. Göreceksin birazdan, bekle o emojileri. Uzun atlamaya basalım. Abi Cavit. Cavit'e doğru gidiyoruz. Orada ölecek Cavit. Uzun atlama. İşe yarıyor uzun atlama. Abi. Aşağı gidecek. Ben kaçtım, bay bay. Şimdi ne oluyor burada abi? Alex Malex burada. Buğra. Buğra team olabiliriz. Buğra. Alex team olmak istiyor. Buğra. <laughs> Dur.
Aa, Alex öldü. Buğra. Abi niye team olmuyorsun benimle? Tamam, team oldu. Okey. Okey. Ne yapıyorsun lan Sale? Ben seninle team olmam Sale. Abi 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 abi. Ay. Buğra Buğra lütfen. Satma satma. Abi şu spreyi falan alalım ya. Aa Ender, bu ne? Süper Ender. Oha harika. Tamam, bu Grinch'i aldım abi. Yani şey, huysuz Mico'yu aldım. Oyuncu rozeti olarak da şunu seçelim. İkinciye de bunu alalım. İlk defa düzenliyorum lan burayı. Spreylerde de bunu mu satın almıştık biz? Yok bu değil bu. Aa sprey çıkmamış la bize. Uzun atlama değil de diğerini mi kullansak diyorum ama oğlum ben uzun atlamayı çok sevdim ya. Neden bilmiyorum. Son maçımıza girelim abi Mico'yla. O süperi bir daha atmak istiyorum. O süper bir daha atılmadan video bitmeyecek bu arada. Tam detaylı görmem lazım çünkü çok kötü bir yerde attım az önce. O kadar iyi göremedik. Şöyle bir sprey basalım abi. Oba Mico. Gel bakalım. Oba sakin olalım, tamam. Şöyle spreyimi de atayım abi. Aa hareket etmiyor bu sprey. Niye? Lan Erikli. Dur bakalım. Şunları biz aynı anda alabilir miyiz ya acaba? Şerefsiz aldı kaçtı onu ya. Çok sinir bozucu abi bu Miko'lar. Ortaya doğru gidiyorum. Erik bana bulaşmak istemezsin gerçekten bak. yedi bin üç yüzüm maksimum, huysuzum ben. Huysuz Mico var. Okey. Hayırdır? Gel. Gel lan gel. Gel. Korkak. Oğlum. Ya gücün öyle insanlara yeter tabii anca. Oğlum ne oluyor? Allah. Aman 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 yürüyemiyorum. Aman aman aman. Uzun atlamayı basacağım. Oğlum ben oraya atlayabilir miyim la? Eve oradan yürüyebiliyor ama ben oraya atlayabilir miyim bilmiyorum. Bakacağım şimdi. Eve gel lan. Allah atlayamıyoruz. Atlayamıyormuş. <laughs> Bak kaç kaç kaç.
That's it. Enough monkeying
Ay! Huh! Huh! Abi nasıl bir maç yaşıyoruz şu anda? Benim süperi atmam lazım. Video bitmeyecek oğlum. Süperi attırın bana. Görmek istiyorum şunu tekrardan ya. Neredesiniz Erikli? Bu arada Allah. Gameplay videosu istiyorsanız arkadaşlar devam edin videoyu like atmaya. Hu. Uçuyorum ben. Oba! Aa uçamadım. Ama süper <coughs> etkisini gördük. Etkisini gördük. Öleceğim. Lütfen burada olma lütfen. Başkan arkadaşlar böyle güzel bir kostümdü. Mico'yu biraz daha iyi öğrenmem gerekiyor sanırsam. Ama fena değildi bence ya. Güzeldi video. Böyle kostüm videoları aynı zamanda gameplay oluyor bu kostüm videoları. Devam etmesini istiyorsanız like atın. Sevdiğim kostümlerin videosunu yapacağım dediğim gibi. Video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.